Selam, Yulahandro T V kanalına hoş geldiniz. Gezgin serisinin bu bölümünde güneş tutulmasını seyredeceğiz. New Brunswick'in Cocagne kasabasına geldik. Şu an arkamda okyanus, önümde güneş var. Bir kısmı yoldayken başladı. Yüzde kaçta bilemem ama ay belli bir kısmını kapattı. Yüzde doksan dokuz karanlık olacak diye düşünüyorum. Bakalım. Güneş tutulması gerçekleşti, gerçekleşiyor. Güneş tutulması gerçekleşiyor. Bir anda telefondan canlı yayın yapmaya çalışıyorum. Bir anda e, bu kameradan video çekmeye çalışıyorum. Arada görüntüler birbirine girmiş olabilir. Gözlüğü koyacağım, bakayım ne kadar görebileceksiniz. Evet, şu anda bu kadar güneş çıktı ve bu kadarlık etki yaratıyor. İnanılmaz. İnanılmaz bir şey ya. Benim halime bakın. <laughs> Video çekmeye çalışıyorum. Tabii güneş gidince inanılmaz soğuk oldu. Soğuk olunca benim ne oldu? Eller tutuldu. Güneş çok güzel bir şey ya Rabbim ya. Ne kadar güzel bir etkinlikti. Birkaç dakikadan güneş bir gitti. Etraf buz kesti yani. Bu kadar güzel bir ısı kaynağı olamaz diye düşünüyorum. <laughs> Yalnız şöyle bir şey var. Herkes tutulmayı seyretmek istediğinden dolayı millet böyle çocukları bir anda boş verdi. Eh, alısı falan diye şu anda çocuklar yardırıyor. Güneş tutulmasının bitmesine şu kadarlık bir kısım kaldı. İnanılmaz bir doğa olayıydı. Yani e, böyle e, yüzde doksan dokuz ya da yüzde yüz karanlık oldu. Tam emin değilim bizim bulunduğumuz yere ne kadar bir karanlık düştü. Ama böyle e, ayın güneşin önüne geçmesi, e, güneşin ışığını kesmesi yani çok enteresandı. Birkaç dakikalığına da ya da birkaç saniyeliğine o da olsa insanın beyni böyle e, ne oluyor ya falan oluyor. Ama şöyle bir şey var ki güneş inanılmaz bir ısı kaynağı. Güneşin böyle tamamen yani şu kadarlık kalan bir kısmında inanılmaz böyle ısıtıyordu. İyice kapanmaya başlayınca soğuk oldu ve üstümü giymek zorunda kaldım. Yoksa uzun kollu bir şeyle dolaşıyordum. Benim normalde yaşadığım yer Niagara'ya yakın olduğundan dolayı Niagara bu e, güneş tutulmasında aşırı derecede popülerdi. Tesadüfen buraya gelmem, kırk dakikalık bir mesafede bir yere gittikten sonra e, güneş tutulmasını yaşamak muhteşem. Çok fazla tekrarladım ama muhteşem bir şey. Yanılmıyorsam şu anda ilk defa full karanlık yaşadım. Yani full karanlık olmasa da enteresan bir deneyimdi.
Kaldığım arkadaşlarımın dört aylık bir bebişi olduğundan dolayı maalesef ki dönmek zorunda kaldık. Yoksa büyük bir ihtimalle tam anlamıyla ay güneşten çıktıktan sonra da kalabilirdik diye düşünüyorum. Ama güneş tutulması sırasında bütün aileler bebeklerini bir kenara ittirdiler. Güneş tutulması bittikten sonra etraftaki bütün bebeklerin ağlaması hem acıydı hem komikti. Çünkü yani ebeveynler bildiğin yirmi senede bir başıma geliyor, bunun için başka bir yere gidemem falan diye bütün bebekleri ya bebek arabasında ya da arabanın içerisinde bırakıp aa falan diye ayın güneşin önüne geçip e, tutulmayla kendileri de tutuldu. <laughs> Enteresandı. Bizim arabadaki minik de buna dayanamadı. En sonunda güneş tutulması yaşandıktan birkaç dakika sonra ailesi çabuk gidiyoruz e, alarmını verdi. Biz de hemen atlayıp evimize döndük. Şu anda güneş tutulmasının artık bittiğini sanıyorum. Bakalım. Evet, bitmiş. Bir sonraki güneş tutulması yirmi sene sonra iki bin kırk dörtte yine aynı noktalarda. Wikipedia'ya göre yılda iki ile beş güneş tutulması gözlemlenebilirmiş. Bakarsınız bir sonrakine başka bir yerde yakalanırız. Öyle. Evet, bu bölümümüz de bu kadar.